Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta benim grubumda olan etkinlik modelinin anlatımını yapacağım. Bu hoş model çok farklı, çok hoşuma giden bir model. Bunu sizlere anlatım olarak yapacağım inşallah. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup da zil sesine basarsanız gelen bildirimlerden haberdar olursunuz. Arkadaşlar, ara kısmıyla başlayayım ben. Fil dişiyle yapıyoruz arkadaşlar burada. Şöyle arkadaşlar. Bu modelin arası ne çok sık ne çok seyrek arkadaşlar. Ben pembe ve mavi ile yapacağım. Siz dilediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Şu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yapalım. Fil dişini. Şimdi çiçek kısmına geçeceğim arkadaşlar. Çiçeğin de yaprağını yapıyoruz ilk önce. Geri dönüyorum. Buraya dört tane pırpır yapacağım. Orta büyüklükte olması yeterli.
Geri dönüyorum arkadaşlar. Tekrar buraya bir tane pırpır. İkinci sırayı yapıyorum arkadaşlar. üçe geçtim. Ve son sıradayım. Yaprağımız bu şekilde bitiyor. Arkadaşlar şu modeli çıkardığımda buradaki bir biraz fazla bırakmışım. Şimdi biraz daha sıkı yapacağım orayı. Şu kafi herhalde. İki tane bırakmam gerekiyordu. Onun için söküyorum. Bir, iki, iki tane zürafa bırakıp aşağı iniyorum. Şu şekilde yeterli. Ve ara kısmına burada devam ettim. Çok hafif ve çok gösterişli bir model. Ben görünce beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve son fil dişimizi de yapmış olalım. İpimizi burada kesiyorum. Dip kısmı bu şekilde arkadaşlar. Çiçek kısmına geliyorum.
Arkadaşlar şu yaprağımızın burasına batıyoruz. Ben ilk batışlarda çift oluyorum ki biraz daha sıkı olsun diye. Şu şekilde battım. Şöyle bir yuva yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz büyük oldu. Şöyle biraz daha kısayım. Ve yaptığımız yuvanın içine tekrar batıyoruz. Dönerek. Elimizde döndürüyoruz yani ipimizi. Çift katlı bir yuva yaptım arkadaşlar şu anda. Şu yeşil yapraktan biraz uzak durayım, işimi rahat yapayım diye biraz çektim arkadaşlar. Çektiğim için yuva biraz aşağı kaydı. Düzelteyim biraz. Evet, bu şekilde. Şu şekilde bir yuva yaptım. Şimdi uç kısmına geçiyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üstüne battım. Tekrar aşağı indim. Burayı biraz sıkı tutun. Çok bol bırakmayın ipinizi. Tekrar yukarı. Bu işlemi iki defa, pardon üç defa tekrar ediyoruz. İki oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve en sonunda sıkı bir şekilde aşağı indim. Birinci kanadımız bu şekilde yapıldı. Bunun gibi üç tane daha yapacağız arkadaşlar. Önce pırpırla başlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken boyutlarının aynı aynı boyda olması. İkinciyi yaptım şu an. Üçüncüyü yapacağım. Ve aşağı iniyorum.
Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Üçüncü kanadımızı da yaptık ve bir tane kanat kaldı. Arkadaşlar zamanla bunlar düzeliyor. Yaparken biraz bozuk gibi gözüküyor ama son kanadımızı da yapayım. Ve son sırayı yapıyorum. Ve çiçeğimiz bu şekilde bitiyor. İpimi kesiyorum ve çiçeğimi düzeltiyorum. Çiçeğin aşağıda mı yukarıda mı olmasına siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Çok şirin bir model. Arkadaşlar ben de ilk defa denedim bu modeli. Ama görünüşü çok harika. Sizin de denemenizi isterim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.